Herkes Şok kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz Alevi Ünlüler 2021 güncel listesiyle videomuzda Alevi olan ünlüleri sizin için araştırdık. Videomuzun herhangi bir siyasi veya dini amacı yoktur. Sadece bilgilendirme amacıyla yapılmıştır. Bunu baştan peşin peşin belirtmek isterim. Neslihan Atagül, Onur Tuna, Akın Akınözü, Şevval Sam, Uğur Güneş, Bülent Polat, Mahir İpek, Binnur Kaya, Birkan Sokullu, Merve Dizdar, Bergüzar Korel, Fahriye Evcen, Burak Özçivit, Ezgi Mola, Aslıhan Güner, Oktay Kaynarca, Tuğba Büyüküstün, Barış Ardunç, Kemal Sunal, Ali Sunal, Cem Davran, Gözde Mutluer, Murat Ünalmış, Şener Şen, Evrim Akın, Rıza Kocaoğlu, İsmail Demirci, İlyas Salman, Engin Günaydın, Caner Cindoruk, Beren Saat, Tamer Karadağlı, Nesrin Cevatzade, Mehmet Günsür, Taner Ölmez, Fikret Kuşkan, Hazal Kaya, Cem Yılmaz, Cezmi Baskın, Berfin Nilsu Aktaş, Levent Ülger, Aşkın Nur Yengi, Ozan Dolunay, Ozan Güven, Haluk Bilginer, Onur Buldu, Ceza, Tolga Sarıtaş, Serhat Tutumluer, Mehmet Ali Nuroğlu, Öykü Karayel, Okan Yalabık, Can Yaman, Mustafa Sandal, Şahan Gökbakar, İclal Aydın, Kemal Kılıçdaroğlu. Bu arada daha önceki benzer videolarımızda bazıları Alevi'nin ne olduğunu sormuşlar. Bu videomuzda da bu yüzden Alevi'nin ne olduğunu açıklama gereği duyduk. Alevi, İmam Ali soyundan gelen, onun velayetini kabul eden ve onun akrabaları ve taraftarları olan Müslümanlar için kullanılan bir terimdir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizin bildiğiniz başka Alevi ünlü varsa bunu aşağı yorumlara yazın lütfen. Ayrıca Alevilik hakkındaki görüşlerinizi de aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımız Herkes Şok'a lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın. İzlemeniz için her gün birbirinden ilginç ve yeni video burada sizi bekliyor olacak. Sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.